Herkese merhabalar. Bu videomuzda Marshall Planı nedir, amaçları ve Türkiye'ye etkileri nelerdir konusunu ele alacağız. Marshall Planı, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı George Marshall tarafından 5 Haziran 1947'de Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir konuşmada ortaya konulan ve İkinci Dünya Savaşı'nda çıkan Avrupa ekonomilerini tekrar kalkındırmayı amaçlayan ekonomik yardım programıdır. Marshall Planı'nın amacı nedir? Marshall Planı'nın ilk amacı ekonomik olarak kötü durumda olan Avrupa ülkelerinde komünist partilerin iktidara gelmelerini engellemektir. Diğer bir ifadeyle Amerika'nın Marshall Planı'ndan beklediği ilk fayda Avrupa ülkelerinin Sovyet etkisi altına girmesini önlemektir. Yaklaşık 6 yıl süren İkinci Dünya Savaşı bütün ülkelerin ekonomik kaynaklarını tüketmiş ve halkın ekonomik refahı üzerine ağır bir tahribata yol açmıştır. Bu durum Sovyetler Birliği'nin komünizm propagandasını güçlendirmiş ve Avrupa ülkelerinde komünist partilerin iktidara gelmesini hedefleyen büyük işçi grevleri düzenlemeye başlamıştır. Bunun üzerine Amerika, Avrupa ülkelerini maddi olarak güçlendirmesi gerektiğini kavramıştır. Marshall Planı'nın uygulanmasındaki ikinci amaç dolaylı yoldan Amerika ekonomisini güçlendirmektir. Çünkü Avrupa ülkelerinin alım gücünün sıfırlanmış olması Amerika üretimini ve ekonomisini de olumsuz şekilde etkilemiştir. Diğer bir deyişle Amerika bu dönemde her ne kadar ekonomik olarak güçlü ve üretken olsa da ürettiği mallarının alıcı bulabilmesi ancak Avrupa'nın ekonomik olarak güçlendirilmesiyle mümkündür. Marshall Planı'nın sonuçları nedir? Türkiye dahil 16 Avrupa ülkesi Marshall Yardımını planlı bir biçimde almak için 16 Nisan 1948'de Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü'nü kurdular. Amerika'ya her devletin ihtiyaçları rapor edildi. Marshall Yardımı Avrupa Kalkınma Projesi adıyla yapıldı. Avrupa'da bu yardımların sonucunda 3-4 yıl gibi kısa bir sürede tarım ve sanayi alanında büyük bir artış yaşandı. Bu plan Avrupa Birliği'ni oluşturma düşüncesinde de etkili olmuştur. Amerika bu program kapsamında ilk yıl 16 ülkeye İngiltere, Fransa, Belçika, İtalya, Portekiz, İrlanda, Yunanistan, Türkiye, Hollanda, Lüksemburg, İsveç, İzlanda, Avusturya, Norveç, Danimarka ve İsveç 6 milyar dolarlık bir ekonomik yardımda bulundu. Bu yardım ileriki yıllarda 12 milyar dolara ulaşacaktı.
Marshall yardımları sonucunda Avrupa'daki sanayi üretimi savaş öncesine oranla %25, tarımsal üretim ise %14'lük bir artış gösterdi. Marshall Planı çerçevesinde Sovyetler ve Doğu Avrupa ülkelerine de yardım önerisinde bulunulmuş ancak bu öneri reddedilmiştir. Marshall Planı'nı Truman doktrininin bir uygulaması olarak değerlendiren Sovyetler, Marshall Planı'na karşılık olarak kendi uyduları arasındaki ekonomik ilişkileri ve işbirliğini sıklaştırmak adına Sovyet Dışişleri Bakanı'nın adına gönderme yapan Molotov Planı adlı bir program ortaya koydu. Çünkü Çekoslovakya başta olmak üzere bazı Doğu Bloğu ülkeleri Marshall Planı'na katılmak için büyük bir istek göstermişti. Hatta 1948 Şubat'ında meydana gelen Çekoslovak darbesinde bunun büyük bir etkisi vardır. Marshall Planı'nın Türkiye'ye etkileri nelerdir? Türkiye Marshall Planı kapsamında 1948-1952 yılları arasında yaklaşık 354 milyon dolarlık bir Amerika yardımı almıştır. Amerika ile yakın ilişkilerin kurulduğu ve Cumhuriyet tarihinde ilk kez ekonomi politikasına dışarıdan müdahalenin gerçekleştiği bu dönemde Türkiye'nin ekonomik politikası önemli değişimler geçirmiştir. Türkiye ekonomisinin nasıl yönetilmesi gerektiği konusunda Amerika hükümetinin öne sürdüğü koşullar kabul edilmiştir. Bu kapsamda hükümet ekonomik gelişmede sanayi sektörüne verdiği ağırlığı azaltmış, sanayi yatırımları büyük ölçüde terk edilmiştir. Bunun yerine kamu yatırımları tarımda makineleşmeye ve karayolları inşaatına kaydırılmıştır. Çünkü Marshall Planı çerçevesinde Türkiye bir sanayi ülkesi olmaktan ziyade Avrupa'nın gıda ve ham madde deposu olarak konumlandırılmıştır. Ancak ne yazık ki Türkiye Marshall Planı'yla ne beklediği kadar büyük bir mali yardım alabilmiş ne de ona verilen Avrupa'nın gıda ve ham madde deposu olma rolünü gerçekleştirebilmiştir. Bu kapsamda Türkiye'de Marshall Planı'nın uygulanması ile ilgili olarak getirilen temel eleştiri, Batı'nın yüzyıllar boyu Osmanlı İmparatorluğu üzerinde kurduğu mali egemenliğin temel aracı olan kapitülasyonlardan Lozan Antlaşması ile kurtulan Türkiye'nin Marshall Planı ile tekrar Batı'nın mali egemenliği altına girdiği eleştirisidir. Çünkü Türkiye, Marshall Yardımı ile birlikte birçok alandaki sanayi girişimlerini bırakmak ve bazı malların üretiminden vazgeçmek zorunda kalmıştır. Böylece Türkiye, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri yaptığı birçok atılımın devamını getirememiştir. Marshall Yardımı adı altında sunulan sinsi plan 1948 yılına kadar uzanıyor. İkinci Dünya Savaşı sona ermiş. Amerika kesenin ağzını açmış. Ekonomisi çöküntüye giren ülkeleri Sovyetlere kaptırmamak için Marshall Planı'nı devreye sokmuştu. Türkiye dahil 16 Avrupa ülkesine hibe şeklinde gönderilen yardımların en önemli kalemi süt tozuydu.
Marshall yardımlarını sadece hibe etmiyorlar, İlkokul çocuklarına içirilmesi şartı koşuyorlardı. Teneke kutularda gönderilen süt tozu öğretmenler odasındaki gaz ocaklarında suyla karıştırılıyor, kaynatılıyor, çocukların evlerinden getirdikleri bardaklarla servis ediliyordu. Tadı sütten biraz farklıydı, ağır bir kokusu vardı. 1960'lara kadar zorla süt tozu içirildi. Süt tozunun raf ömrü uzundu. O dönemlerde buzdolabı falan olmadığı için sayın ahalimiz tarafından pek takdir edildi. Madem bu kadar beğendiler, hadi bakalım sayın ahalimize süt tozu satılmaya başlandı. Amerikalılar bizi öz kardeş gibi sevdiği için kar amacı gütmeden sevabına sattılar. Sütün litresi 100 kuruş, süt tozunun litresi 30 kuruştu. Sayın ahalimiz üstüne atladı, adeta bağımlısı oldu. Süt tozu ucuz olmasına rağmen Amerikan malı olduğu için kaliteli kabul ediliyordu. Süt tozu yerine süt kullanmak ilkel bir davranıştı. Bu arada süt üreticisi ölmüş, mandıralar iflas etmiş, aman bana neydi? Marshall yardımları sadece süt tozuyla sınırlı değildi. Para verildi, bisküvi verildi, margarin verildi, Amerikan bezi verildi, hurda savaş gemileri, dandik tanklar verildi. Bunların karşılığında İncirlik gibi askeri üsler alındı. Marshall yardımları ile birlikte petrol arama faaliyetlerimiz durduruldu. Emekleme aşamasındaki uçak fabrikalarımız kapatıldı. Yerli demiryolu hamlemiz takozlandı. Tarım bağımsızlığımızda ilk gedik açıldı. Siz zahmet edip üretmeyin, yorulmayın, ben hepsini beleşe veririm deniyordu. Yardım ayağıyla açları besliyor, tembelliğe alıştırıyor, yerli üretimi durduruyor, kendine bağımlı hale getiriyor, üstüne sempatik görünüyordu. Allah ABD'ye zeval vermesin diye dua ediliyordu. Böyle böyle avantayı görünce yelkenleri suya indiren bir toplum yaratıldı. Milli çıkarların yerini beleş aldı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru 1945 yılında Sovyetler Birliği lideri Stalin'in Türkiye'den Kars, Artvin ve Ardahan'ı ve Boğazlar'da askeri üs istemesi üzerine Milli Şef de Amerika'dan askeri destek istemişti. Bu desteği vermeye hazır olduğunu belirten Amerika, Truman doktrini ile Marshall yardımına başlamıştı. Ama karşılığında Türkiye'de serbest seçimlere dayanan demokrasi düzeninin yerleştirilmesini ve 5 yıllık kalkınma planları ve köy enstitüleri gibi Sovyet sistemine benzer uygulamaların kaldırılmasını talep etti. Dünyanın en büyük katili Stalin'in tehditleri ciddi boyutlara ulaşınca Truman doktrini hayata geçirilerek önce İmam Hatipler ve Kur'an kursları aniden açılacaktı ve akabinde Ankara Hasanoğlan Yüksekköy Enstitüsü'nde öğrenci alımı yasaklanacaktı.
Bu arada gizli eller doğuda ağaların üzerinden siyaset yürütüp köy enstitülerinin komünist yetiştirdiğini yayarak hükümete baskı oluşturunca da ne yazık ki köy enstitülerine öğretmen yetiştiren Hasanoğlan Yüksek Köy Enstitüsü 27 Kasım 1947'de kapatılacak ve Anadolu'daki 21 köy enstitüsü işlevsiz hale getirilecekti. 5 Ağustos 1946'da İsmet Paşa, Hasan Ali Yücel'in yerine Milli Eğitim Bakanlığı'na Reşat Şemsettin Sirer'i getirir. Gerici bir kafaya sahip vizyonsuz Sirer, meşhur Truman doktrini gereği bakanlığa gelir gelmez İmam Hatip ve Kur'an kurslarını ivedilikle açar. Truman'a göre komünizmin panzehri İslam'dır ve Türkiye'nin komünizme kaymaması için de siyasal İslam şiddetle desteklenmelidir. Aynı Şemsettin Sirer, Ankara Hasanoğlan Yüksek Köy Enstitüsü'nü de kapattıktan sonra misyonunu tamamlamış, son yıllarında dini eğitim üstüne kitaplar yazmıştır. 1952'de Anadolu'daki köy enstitülerinin müfredatı lise müfredatına yükseltilip 1954'te o zamanın ihtiyaçları göz önünde bulundurulup öğretmen okuluna ilkokul öğretmeni yetiştirmek için dönüştürülmüştür. Bu 21 okuldan bir tanesinin binası da Amerika Büyükelçiliğine tahsis edilmiştir. Gerçekte Cumhuriyet'in büyük bir aydınlanma projesiydi. Ama Stalin'den korkan İnönü Amerika'ya yanaşınca bu güzelim projeyi de çöpe atmak zorunda kalıyordu. Günümüzde yediğimiz sebzelerin tohumunu bile İsrail'den, Brezilya'dan, Ukrayna'dan ithal ettiğimiz düşünüldüğünde geleceğin yine tarımdan geçtiğini kabul etmeli ve bu güzide projeyi güncelleyerek geri getirmeliyiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.